D vitamini hakkında bilmeniz gereken 8 bilgi. Birinci, en önemli D vitamini kaynağı güneş olduğu bilinmektedir. Vücudumuz güneş ışığını kullanarak D vitaminini sentezleyebilir. Ayrıca D vitaminin vücudumuzda aktif hale gelmesi için cildimizin güneş ışınları ile temas etmesi gereklidir. İkinci, yeterli D vitamininin alınması için günde 15 dakika yüz, kol ve ellerin güneş ışığını alması gerekir. 1. Üçüncü, Türkiye güneşli bir ülke olmasına rağmen ülkemizde %58,9 ile %66,6 arasında değişen yüksek oranlarda D vitamini eksikliği görülmektedir. Özellikle yeni doğanlarda, hamile kadınlarda ve yetişkin kadınlarda vitamin eksikliği riski daha yüksektir. Dördüncü, D vitamini kalsiyum emiliminde önemli bir rol oynamaktadır. Bu nedenle normal kemiklerin korunmasını destekler. Beşinci, ayrıca D vitamini bağışıklık sistemimizin normal fonksiyonunu destekler. Altıncı, D vitamini vücudumuzda çok önemli görevler üstlenmektedir. Bu nedenle özellikle yeterince güneş alamıyorsanız, dengeli ve çeşitli beslenmenin yanında D vitamini takviyesi de kullanabilirsiniz. 7. Ancak D vitamini takviyesi almadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. 8. D vitamini daha çok deniz ürünlerinde bulunur. İşte D vitamini zengini besinler: somon, alabalık, sardalya, ton balığı, kahvaltılık margarin, taze kaşar, yumurta sarısı. Dengeli ve çeşitli beslenme sağlıklı yaşam için önemlidir.